Kolay gele. Kolay gele ağalar.
Sağ olasın Müftü Efendi.
Kurbanlar acı çekmesin. Bıçaklar bilendi değil mi?
Bilendi Müftü Efendi, bilendi.
Âlâ. O vakit besmele çekip başlayalım. Allah'ım sana adadığımız bu kurbanları dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle. Amin. Tut, tut, tutun. Tutun, kaçıyor hayvan.
Saltuk, sen bana desen ki ben beye damat olacağım, Seyfiye ol derim.
Bey, lakin bey değil.
He yok, ben illa paşaya damat olacağım desen, o zaman da kalemiye ol derim.
Yok, paşa da değil.
Ama sen tutturmuşsun bir böyle.
Müftüyü en ama damat olacağım kardeş. Müftüyü en ama. Şimdi diyesin.
Heh, işte benim sana orada verebileceğim bir akıl yok.
Nerede?
Yok.
Ulan şimdi bir koyacağım kulağın dibine talağıma uçacaksın ha. Madem akıl yok ne beni çağırıp ha buraya oturtturup akıl verecekmiş gibi konuşayım benimle. Hasbinallah ve nimel vekil ya. Ya ne?
Adın İsmail değil ama bak önüne koç indi, kısmetli adamsın.
Ya ne diyorsun?
Önünü kesin yiğitler.
Ne?
Tut tut koçu tut, koçu. Koçu tut.
Ah.
Çevir.
Ya daha yeni yedik, akşama çevirsek hem beraber yerik.
Ulan sırtına al koçu, sırtına.
Ha. <laughs>
Ha, at sırtına.
Hoppa! <laughs> Ha. Öyle desene ula, ondan sonra Saltuk'la hiçbir şey anlamıyor siz.
Ah. Ah.
Bak şimdi.
Hay Allah razı olsun yiğidim. Aman sıkı tut kaçmasın.
Eyvallah. Şeyhim, bacağı kırık koçtan da kurban olur değil mi? Dur oğlum.
Saltuk, Saltuk. Ne yaptın sen evladım ha? Mundar ettin hayvanı, mundar. La havle. Götür bacağını sar hayvanın da. Acı çekmesin hayvan. Tövbe estağfurullah.
Şeyhim.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum.
Tövbe estağfurullah.
Koçun bacağını kırmayaydın iyiydi Saltuk ya.
Yahu dur kardeş sen de şimdi. Ulan müstakbel kayınbabamı orada görmüşüm. Adam bastım sıkı tut diye. Cart etti hayvancağızın bacağı. İçim gidiyor zaten.
Tutmayı bilmiyor. O hareket öyle mi yapılır?
Ya senle de konuşulmuyor.
Ya dur Saltuk dur.
Şimdi bu adam ilim ehlidir. Bunu öyle kuru pehlivanlığıyla falan kandıramazsın, gözüne giremezsin. Olmaz.
Bana bak gene eğleşip kandıracağım beni.
Sen bu kızı hakikaten istiyor mu, istemiyor mu? Onu da eve bakayım bana.
İstemeyeyim desem taş kesilirim.
İşte o vakit şöyle güzel bir elif hattı yazacağım. İçine de ince ince Fatiha suresini işleyivereceksin böyle. Adam sana o zaman kızını vermeyi bırak böyle seni alır damadım der. Böğrüne basar. Damadım diye. Ama işte ellerinden de zor ya. Tövbe bismillah. Ayı eli gibi ya.
Ya ayı mayı değil de. Kardeş sanki benim okuma yazma tam değil gibi.
Saltuk. Senin neyin tam da okuman yazman tam olsun.
Bana bak sıyırmış, eğleşeceksen hiç konuşma ya.
Ya dur ya dur Saltuk. Tabii ben sana öğretirim.
Vallahi de.
Ben sana şunu bir bırak, bırak.
Bırakayım kardeş.
Şart olsun öğretirim ben sana ama bir şartım var.
Dile benden ne dilersen. Kim kardeşimin canını sıktı, kimin kellesini alayım de hele.
Bir şartla öğretirim Saltuk.
Yo. Yo yo yo. Lağımı göstersin ulan. Hiç kimse sokamaz beni. Geçen de içeride ne oldu kendin gördün ba. Nefes alamayayım, içim içim sıkışı. Bana bak, yüz leş serim sana, bunu benden isteme.
O zaman sen bilirsin kardeş. Allah'a emanet kardeş.
Az, az gel. Az gel konuşak. Ya Allah'ım ya Rabbim. Bu delinin eline düştüm ya. Sıyırmış. Az bir konuşak gel. Bana bak. Bari, ula bari önden sen gir. Ya gir.